Ali Baba yolculuk nereye koçum?
Mardin'e.
Nereye?
Mardin.
Ulan ben yüksek sesle konuş.
Mardin.
Mardin'e mi gidiyorsun? Niye hayırdır?
Ciğer yemeye ailece.
Ciğer yemeye mi gidiyorsun? Vay helal olsun.
Babam sen istediğinde gidiyor.
Ha, ha. Tamam o zaman hadi. Sana iyi yolculuklar koçum.
Arabayı bari şey yapıyor, ısıtak.
Hadi koçum.
Motoru ısıtak.
Biliyorsun kontağı çevirdikten sonra biraz bekle.
Biliyorum.
Hı. Aslan babacığım benim. Sen bu işi kapmışsın ha. Ben yedek şoförüm. Vay be. Aslan babacığım benim. Sen bu işi kapmışsın değil mi?
<laughs> Neyse birazcık bekleyeyim gaza bas.
Diyarbakır'dan sonra nereye gidiyorsun koçum?
Evet.
Eve mi?
He.
Ciğer yiyip geliyorsun değil mi?
He.
Tamam.
Oradan bir şiş.
Tamam canım.